Abi polis. Abi. Çakar lambalı tek bir araç var. Polis midir nedir belli değil. Tezgaha düşmeyelim.
Sen sağa çek Kavak.
Peki abi.
Hayırdır diyeceğim müdürüm ama gece gece benim yolumu kestiğine göre pek hayır değil galiba.
Bu Pavala Otel midir nedir? Ne biliyorsun o mekan hakkında?
Kumpas, tezgah, kayıt. Her şey var orada. Sen bu soruyu bana sorduğuna göre Kurdoğlu ile irtibatın kesilmiş olmalı.
Ne biliyorsun Altay'ın oraya gittiğini?
Kötünün bildiğini iyiden saklayamam. Buraya götürdüler işte.
Başı belada mı?
Yani sanmam. Ama bu hainlerin ne yapacakları belli olmaz.
Hep böyle konuşsan seninle ahbap bile oluruz. Sağlam adam severim ben. Doğan sakınmaz.
Ben sizi hasta ederim müdürüm. Benim bünyede mikrobun, virüsün bin bir türlüsü var.
Tıp var kardeşim. Bilim var. Hep insanoğlu hastalıklara karşı aşıyı buldu. Sen de kötülüğe karşı aşı ol.
Oldum işte.
Hadi bakalım. İnşallah.
Bunlarda Cemur vardır. Kurdoğlu'nun telefon bağlantısını özellikle kesmiş olabilirler.
Bu otel nasıl korunuyor peki?
İçeri gelmeyecek misin?
Odanı gördüm, teşekkür ederim.
Ama görmediğin şeyler var.
Senin de bilmediğin şeyler var.
Asla ısrar kabul etmeyeceksin değil mi?
Asla.
Buranın seni rahatlatacağını düşünmüştüm. Ama gerginsin hala.
Daha önce buraya kimleri getirdin, kimler rahatladı bilmiyorum ama ben kontrolüm dışında gelişen olaylardan rahatsızım.
Tamam peki. Şöyle yapalım.
Nasıl?
Ben odama geçiyorum. Sen de odana geç. Dinlen, rahatla, kendine gel. Sonra da bana gel.